Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Çok kıymetli Seyr FM dinleyicileri, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Bizleri hangi şehirden, hangi mahalleden, hangi caddeden, şu anda hangi binadan dinliyor iseniz, Seyr FM stüdyolarından gönüllerinize ulaşan sesimiz her nerelerde yankı buluyorsa, Rabbimiz oraları rahmetiyle kuşatıversin. Huzur ve afiyet içerisinde günler nasip eylesin. Sesimizin ulaştığı özellikle genç kardeşlerimizi Kur'an ve sünnet yolunda bir hayat ile hak dostlarına muhabbet besleyen, salihleri seven, salihlerle beraber olan bir temiz hayat ikram eylesin. Gençlerle Baş Başa programında değerli dostlar Fil Suresini konuşmaya devam ediyoruz. Ebrehe'nin maksadını, niyetini, gayesini ve bir Müslümanın kıblesini konuşmuştuk geçen hafta sizlerle. Bugün de inşallah Suriye bir mukaddime olmuştu yani geçen hafta. Bugün de inşallah kaldığımız yerden Fil Suresinin ayetleriyle tanışacağız. Rabbimiz bereketli eylesin. Ebrehe'nin ordusu yolda büyüdükçe büyüdü. Nihayet Mugammes denen Mekke'ye 3-4 kilometre yakın bir bölgeye ulaşır. Ebrehe'nin öncü kuvvetleri Mekkelilere ait 200 kadar deveyi gasp edip Ebrehe'ye getirirler. Bu arada Ebrehe Mekke'ye gönderdiği mesajında kendisine karşı koymadıkları takdirde onlara dokunmayacağını ilan etti. Gelen elçiye Mekke'nin reisi durumunda bulunan Resulullah Efendimizin dedesi Abdülmuttalip, bizim böyle bir ordunun karşısında durabilecek gücümüz yoktur. Yıkmayı hedeflediği bu eve gelince o Allah'ın beytidir. Onun sahibi Allah'tır. Dilerse onu korumasını bilir dedi ve sonra Mekke'nin reisi olarak develeri geri istemek için Ebrehe'nin yanına gitti. Ebrehe, Abdülmuttalib'in kendisine doğru geldiğini haber alınca çok memnun oldu. Zannetti ki Mekke'nin emiri tıpkı yolda kendisini kabul edip ordusuna katılanlar gibi kendisine köleliği kabul etti de efendisine ricaya geliyor. Bu düşünceyle onu karşılayan Ebrehe tahtından inerek Abdülmuttalib'in yanına oturdu. Çünkü efendiler her zaman kölelerini ikrama boğarlar. Yeter ki köleleri kendilerine itaat etsinler. Yeter ki onun sözünden çıkmasınlar. Öyle değil mi? Affınıza sığınıyorum, halk arasında bir söz vardır. Çoban köpeğini iyi doyurur diye. Neden? Çünkü kendisine hizmet ediyor da ondan. Veya adam çobanına iyi bakar. Neden? Çünkü kendisine hizmet dönecek.
Birileri de işte memurluk, amirlik verir, makam verir, burs verir vesaire verir. Bununla bizi, insanları kendisine hizmete zorluyor. Yeter ki onların düşüncelerine, yeter ki onların görüşlerine, yeter ki onların emperyalist, kapitalist anlayışlarına kul olalım, o grubun, o zümrelerin bir adamı olalım, elemanı olalım diye bu şekilde davranırlar. İşte Ebrehe de Resulullah Aleyhisselam'ın dedesine böyle yaptı. O savaş ortamında bile Abdülmuttalib'e izzet ve ikramda bulundu. Ama Efendimizin dedesi başkaları gibi kölelik psikozuyla değil de bir görev ve bir yiğitlik şuuruyla hareket ederek kendi görevi içindeki işe talip oldu. Ey Ebrehe, ben Mekke'nin reisiyim ve adamlarının gasp ettiği develeri senden geri istemeye geldim dedi. Bunu duyunca Ebrehe, seni görünce etkilenmiştim ama konuşmana şahit olunca gözümden düştün ey Abdülmuttalip. Biz atalarınızın kıblesini değiştirip Kabe'yi yıkmaya geldik. Sen neyin derdindesin? Ben de benim efendiliğimi kabul edip Kabe'yi yıkmaktan vazgeç diye bana yalvarıp yakarmaya geldiğini sanmıştım dedi. Abdülmuttalip vakarlı bir duruşla ey Ebrehe, ben develerin sahibiyim. Benim sorumluluk alanım budur. Ve senden kendi sorumluluk alanıma giren bir şeyi istiyorum. Kabe'ye gelince elbette onun sahibi onu korumasını bilecektir. Bu seninle Kabe'nin Rabbi arasında bir meseledir. Yani Kabe'nin sahibi kendi evini koruyacak güçtedir. Benim yardımıma filan ihtiyacı yoktur o zatın dedi. Zira Abdülmuttalib'in inancına göre kendisinde Kabe'nin koruyuculuğu gibi bir sorumluluk yoktu. Hepiniz çobansınız ve hepiniz güttüğünüzden sorumlusunuz hadisinden de biliyoruz ki herkesin sorumlu olduğu bir sürüsü vardır dostlar. Herkes kendi sürüsünü doyurmak ve korumakla mükelleftir. Herkes kendi sürüsünü, kendi görevini ve sorumluluk alanını bilmelidir. Kendi sürüsünü ihmal ederek başkalarının sürüsüne gitmemeli veya başkalarının sürülerini kendisine dert edinerek kendi kendisini zor duruma sokmamalıdır. Evet, Ebrehe diyor ki ben bu beytin ve bu beyt sayesinde çevresindekilerin emniyeti içerisinde, yani ben bu beyt sayesinde çevresindekilerin emniyet içinde olduklarını duydum. İnsanların bu beyt sayesinde duyduklarını haber aldım. Ben bu beytin ve sakinlerinin emniyet ve güvenlerini bozduğumu tüm dünyaya duyurmak için geldim deyince Abdülmuttalip diyor ki sen ne haldesin, ne yapıyorsun, ne yapmak istiyorsun ben bunu bilmiyorum. Ama ben bana düşeni yapmadan yanayım.
Ben bu beldenin emiri olarak sürülerden sorumluyum. Benim görev alanım budur. Ben onu korumak zorundayım. Elbette o beytin sahibi de kendi beytini korumasını bilir. Bu konuda onun benim yardımıma ihtiyacı yoktur. Ne hoş bir ifade değil mi dostlar? Öyleyse unutmayalım, biz bize düşeni yapmak zorundayız. Bizim sorumluluk alanımızdaki şeyleri yapmak zorundayız. Sosyal medyaya Müslüman gençlerin doğru bilgiyi öğrenmesi için video atmak mı benim elimden gelen? Ben onu yapmak zorundayım. Kafirin veya küfre hizmet edenlerin videosu 10 milyon izlenebilir. Benim attığım video çok izlenmeyebilir. Ben benim kadar hizmet edebilirim. Dinin sahibi Allah'tır. Ben üzerime düşeni yaptıktan sonra Cenab-ı Hak da kendi üzerine düşeni yapacaktır. Değerli dostlar, bizler kendimizin ve ehlimizin Müslümanca bir hayat yaşamasından sorumluyuz. Bizler ehlimizin cennet yolunda oluşundan sorumluyuz. Ben evdekilerden sorumluyum. Benim evdekilerin Müslümanlığından, onları İslam yolunda tutmaktan, onları Müslümanca eğitmekten, onları meşru yerlerde otlatıp doyurmaktan, Kur'an ve sünnet bilgisiyle doyurmaktan, onlara Allah'a, Allah'ın istediği biçimde kulluğu uygulatmaktan sorumluyum. İşte benim ilk planda sorumlu olduğum alan budur. Onlara kendi ehlim olduğu için uygulatmaktan ama başkalarına da anlatmaktan sorumluyum. Ben evimde, benim sorumluluk alanımda Allah'ın emirlerini uygulamak ve uygulatmaktan ama başkalarının evlerinde de uygulamalarını anlatmaktan, duyurmaktan sorumluyum. İşte Resulullah'ın hadisi, hepiniz çobansınız ve hepiniz sorumlusunuz hadisi bize bunu anlatıyor değerli dostlar. Hepimiz bu işin altına elimizi koymak mecburiyetindeyiz. İnşallah kişi kendisine düşeni, kendi sorumluluk alanına giren şeyleri, tedbirleri de elinden bırakmamak şartıyla icra eder, yerine getirirse sünnetullah zaten cereyan edecek. Yani kul kendisine düşeni yaparsa Allah da kendisine düşeni muhakkak ama muhakkak yapacaktır. Ve böyle ciddi bir tehlike karşısında Kureyş kendilerine düşeni, Abdülmuttalip kendisine düşeni yapmış, Kabe'nin avlusuna toplanıp Kabe'nin örtülerine yüz sürerek bu beytin Rabbine dua ederler. O anda Kabe'nin içerisine birilerinin doldurdukları tüm putları gözlerinde sıfıra indirirler. Ey bu Kabe'nin Rabbi, bizler kesin biliyoruz ki bize böyle bir tehlike karşısında bu putların sağlayacağı hiçbir şey yoktur. Bizi bu büyük tehlikeden korusan korusan sen korursun. Hem Kabe'ni hem de bizi bu beladan kurtar diye Allah'a yalvarmışlar, yakarmışlar. Sonra tedbirlerini alıp dağlara çekilmişler ve uzaktan seyretmeye başlamışlar.
Hatta tarih kitapları bu konuda şiirler naklederler. Kul kendi evini korur, sen de kendi beytini koru. Yarın onların haçı ve tedbiri senin tedbirine galip gelmesin. Eğer onlara imkan verir ve kıblemizi kendi haline bırakmak istersen bu senin bileceğin iştir. Abdülmuttalib'in bu kararlı tavrı karşısında etkilenen Ebrehe ona koyunlarını, develerini teslim eder. Ertesi günü Ebrehe gurur, güven içinde müstekbirce Kabe'ye doğru hareket eder. Ordusu vardı, filleri vardı, tankları vardı, silahları vardı ve karşısında durabilecek hiçbir güç yoktu. Gururla yürüyordu ama helakinden habersizdi. Kiminle savaştığının farkında değildi. Kime kafa tuttuğunun, kimin ayetini kaldırmaya teşebbüs ettiğinin, kime kulluğu bitirme cinnetine kapıldığının, kimin sistemine savaş açtığının farkında değildi. Sahipsiz sandığı Allah beytine yürüyordu. Güçsüz ve yalnız zannettiği insanların mabedine saldırıyordu. Halbuki o beyt Allah'ın beytiydi. O beyt yeryüzünde Allah'ın en büyük ayetlerinden bir ayetti. Bu dava Allah'ın davasıydı. Allah'la savaşa tutuşmak tanklarla savaşmaya benzemezdi. Allah'ın sistemiyle savaşa tutuşanlar iflah olmazdı. Biraz sonra o güvendiği güçlü ordunun Allah'ın yeryüzünde en güçsüz, en küçük varlıkları kuşlarla mağlup olacağının farkında değildi. Olacaklardan habersiz, gurur ve kibir içerisinde Ebrehe ordusuyla Kabe'ye doğru yürüyordu. Kabe karşıdan görünmüştü. Üstelik Ebrehe'nin karşısına çıkıp savaşacak, Kabe'yi müdafaa edecek tek bir insan bile yoktu. Hiçbir engel yoktu karşısında. Bunu gören Ebrehe gururlanarak yürüyordu. Zannediyordu ki Kabe yalnız. Zannediyordu ki Kabe sahipsiz ve korumasız. Ezip geçecekti Allah'ın beytini. Çiğneyip geçecekti insanlığın kıblesini. Bitirecekti yeryüzünde Allah'a kulluğu. Son verecekti yeryüzünde Allah'a egemenliğe. Allah'a kulluk merkezini yerle bir edip tüm dünyaya. Bakın, görün ey Müslümanlar, ben Kabe'yi yıktım. Ben Allah beytini yerle bir ettim. Ben Allah'ı yendim. Ben yeryüzünde Allah'a kulluğu bitirdim. Yeryüzünde en büyük, en güçlü benim. Yeryüzünde egemen benim. Bundan böyle Allah'a değil bana kul olacaksınız. Bundan böyle Allah'ı değil beni dinleyeceksiniz diyecekti. Ama tarih boyunca kafirlerin, zalimlerin, Allah'ın diniyle savaşanların, Müslümanları yok etmeye soyunanların, yeryüzünde Allah'a kulluğu bitirmeye soyunanların yanıldıkları nokta burasıdır. Zannederler ki Kabe yalnız, zannederler ki Allah'ın evleri, Allah'a kulluk evleri, mescitler İmam hatipler, Kur'an kursları, medreseler yalnız ve korumasız. Zannederler ki Müslümanlar korumasız ve güçsüz. Zannederler ki Gazze'de, Filistin'deki bir avuç Müslüman güçsüz, çaresiz. Zannederler ki Gazze ve Filistin'deki Müslümanları bir anda yok edecekler. Zannederler ki tanklarıyla, tüfekleriyle yakıp yok edecekler. Halbuki biraz sonra göreceğiz ki ne o Kabe yalnız, o Kabe'nin bir Rabbi var. O Allah evinin, Allah evlerinin, Gazze'li, Filistinli, Doğu Türkistanlı Müslüman mazlumların bir sahibi var. Onların arkasında onları koruyacak bir Allah var. Bunun farkında değil kafirler. Rabbimizin bu surede anlattığı büyük olaylardan birisi zuhur ediyor. Müzdelife ile Mina arasında Muhassıp denilen mevkiye geldiklerinde tüm dünyanın bildiği olay vuku'a geliyor. Olayın meydana geldiği bölge Mina ile Müzdelife arasındaki Muhassıp denilen bölge. Helakin gerçekleştiği ve Allah'ın azabının indiği bir bölge olduğundan burada durulmayıp süratlice geçilir. Müslim'deki bir rivayete göre Resulullah Aleyhisselam veda hacında bu bölgeden geçerken çok hızlı geçtiği ve ashabına da burada konaklamayın. Zira burası Allah düşmanlarının helak olduğu bir bölgedir buyurduğu rivayet edilmektedir. Allah'ın azabının indiği yerde durulmamalıdır. Bakın Rabbimiz bu olayı nasıl anlatıyor. Estağfirullah. Elem tara keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Kabe'yi yıkmaya gelen fil sahiplerine Rabbinin ne yaptığını görmedin mi? Görmedin mi peygamberin Rabbin nasıl yaptı onlara? Gözle görmüş gibi olmadın mı? Duymadın mı? Bilmedin mi? Duymadınız mı ey Müslümanlar? Ve sizler ey Kureyş görmediniz mi? Anlıyoruz ki buradaki hitap sadece Resulullah Efendimiz'e değil. O dönem Kureyş'ine ve kıyamete kadar kendilerini Allah'ın hitabının muhatabı bilen, bu kitaba kendi kitabı gözüyle bakan, bu sure benim surem diyen herkesedir. Görmediniz mi? Güç kaynağını görmediniz mi? Ne korkuyorsunuz Allah düşmanlarından? Ne çekiniyorsunuz kafirlerden? Niye bu güç kaynağıyla irtibata geçip Allah'ın size sunduğu bu silahı kuşanıp yeryüzünün en güçlüsü olduğunuzun farkına varmıyorsunuz? Veya sizler ey her dönemin kafirleri, kiminle savaştığınızı niye anlamak istemiyorsunuz diyor Rabbimiz. Değerli dostlar, dikkat ederseniz ayeti kerimede ma feale rabbuke, Rabbin fil ordusuna ne yaptı görmedin mi denmemiş de keyfe feale rabbuke, Rabbin fil ordusuna nasıl yaptı denmiş.
Bundan anlıyoruz ki bu işin mahiyetini anlamamız, bilmemiz gerekmiyor. Nasıl oldu? Bu iş nasıl gerçekleşti? Kuşlar taş attı deniyor. Acaba bu kuşlar hangi kuşlardı? Attıkları taş mıydı? Başka bir şey miydi? Yoksa çiçek mikrobu muydu? Yoksa başka bir hastalık mıydı? Bunun mahiyetinin bilinemeyeceği anlatılıyor. Yani keyfiyetinin bilinemeyeceği, keyfiyeti üzerinde durulmaması gerektiği ve sadece helakin gerçekleştiğine iman edilmesi gerektiği anlatılıyor. Kimilerinin gereksiz yere, gereksiz yorumlara iman edilmesi gerektiği anlatılıyor. Kimilerinin gereksiz yorumlara kaçtığını ve kendi kendilerini lüzumsuz şeyle yorduklarını maalesef zaman zaman görüyoruz. Neticeye bakmamız gerekiyor. Elem yec'al keydehum fi tadlil. Onların tasarladıkları planlarını boşa çıkarmadı mı Allah? Onların planlarını geçersiz kılmadı mı Allah? Onların hedeflerini kaybettirmedi mi? Onların oyunlarını Allah'a, Allah'ın ayetine, Allah'ın sistemine karşı onların kurdukları düzenlerini, komplolarını bozup iptal etmedi mi? Hangi planlarıydı bunlar? Birincisi kıble değişikliği planları. Allah'a kulluğun sembolü olan Kabe'nin kıblelikten çıkarılıp onların belirlediği kıblenin yasallaştırılması planları. Allah yasalarının, Allah ayetlerinin kaldırılıp kendi yasalarının hakimiyeti planları. Allah'a kulluğu değiştirip kendilerine kulluğu gerçekleştirme planları. İnsanların yönelişlerini Allah'ın beytinden değiştirip kendi evlerine çevirme ve böylece ekonomik ve siyasal güce ulaşarak tanrılıklarını gerçekleştirme planları. Allah'ın beytini yıkarak, Allah'ın ayetini yok ederek, kendilerinin ondan daha güçlü olduklarını ispat ederek Allah'lıklarını ortaya koyma ve insanlara hükmetme planları. Allah önce San'a'da yaptırdıkları kiliseye insanları davet ederek Kabe'yi kıblelikten çıkarma planlarını da sonra Kabe'yi yıkıp Allah'ın ayetini silme planlarını da bozmadı mı? Allah'ın beytini yıkamadıkları gibi kendileri yıkıldılar. Allah'ın ayetini silmeye muvaffak olamadıkları gibi kendileri helak olunup silinip gittiler. Vallahi bu tarih boyunca hep böyle olmuştur. Estağfirullah. Ve mâ keydul kâfirîne illâ fî dalâl. Kafirlerin tuzağı hep elbette hep boşa çıkacaktır buyuruyor Rabbimiz Mü'min suresinde. Tarih boyunca iman davası karşısında batılların planları hep boşa çıkmıştır. Tevhid davası karşısında batıllar hep iflas etmiştir. Dikkat ederseniz burada keyd kelimesi kullanılıyor. Birisine zarar vermek için tedbir almak, plan program yapmak, tuzak kurmak anlamına geliyor. Allah'a, Allah'ın dinine, Allah'ın ayetlerine ve Allah'ın kurallarına karşı tuzak kurmaya çalışanlar mutlaka karşılarında Allah'ı bulacaklardır. Bakınız, yani kimin bir planı varsa elbette Allah'ın da bir hesabı vardır. Yusuf suresinde Rabbimiz ve ennallâhe la yehdi keydel hainin buyuruyor. Hainlerin tuzaklarını Allah başarıya erdirmeyecektir. Evet, onların kurdukları tuzaklarını da boşa çıkardı da ve ersele aleyhim tayran ebabil. Onların üzerine sürü sürü, bölük bölük, birbiri ardınca giden çok fazla, şuradan buradan her taraftan gelen katar katar ebabil kuşları gönderdi. Bu kuşlarla alakalı bazı rivayetler var. Ama anladığımız o ki kuşlar dünyası ordularından bir ordu gönderdi onların üzerine Rabbimiz. Göklerde ve yerlerdeki tüm orduların sahibi Allah'tır. İnsanlar da Allah'ın ordusudur, hayvanlar da. Gururla sahipsiz sandığı Kabe'ye doğru yürüyen ordunun üzerine tıpkı bir bulut gibi, bir hasır gibi kuşlar sürüsü görünüverdi. Birisi gagasında, diğer ikisi de iki ayaklarında taşlar bulunan bir kuş ordusu beliriverdi de termihim bihicaratin min sicil. Onlara pişirilip sertleştirilmiş balçık taşları atıyorlardı. İbn Abbas Efendimiz bu kelimenin Farsça bir kelime olduğunu ve çamurdan yapılmış ve pişirilerek sertleştirilmiş taşlar olduğunu rivayet ediyor. Kur'an'ın başka yerlerinde aynı kelimenin kullanıldığını görüyoruz. Sicil, Farsçada taş anlamına gelen seng ile çamur ve toprak anlamına gelen kilden terkip olunmuş senkil şeklinde mürekkep bir kelime. Arapçada sicil şeklinde telaffuz olunuyor. Çok pişmiş, sert kiremit gibi çamurdan taşlaşmış taş demek veya taş ve çamurdan yapılmış taş demek. Arapçada bu köklerden türemiş olduğu düşünülünce sicil, üzerlerinde inecekleri ve isabet edecekleri şahısların isimleri yazılı olan tescilli taşlardır. Ayrıca sicil, kafirlerin amel defterlerinin ismi olduğu gibi sicil de azaplarının yazıldığı kitabın ismi olduğu ifade edilir. Sanki yazılmış azap cümlesinden taşlarla azaplandırıldılar demektedir ayet bize. Taşlar ile azap olunacakları yazılı olan mahfuz kitabın hükümlerindendir. Çünkü Allah bu kitapta azaplarını yazdı. Bu takdirde sicil, irsal anlamına gelen iscaldendir. Yani azap irsal ile tavsif olunmuş, belirlenmiş ve bizlere anlatılmış demektedir. Değerli dostlar, rivayetlerde bu taşların mercimek veya nohut kadar, mercimekten büyük, nohuttan küçük veya fındık kadar olduğu belirtilmiş. Ebrehe'nin ordusu üzerine gönderilen kuşların bireri ağzında, İkisi de ayaklarında olmak üzere üçer taş taşıdıkları ve kime isabet ettiyse başından girip ötesinden çıktığı ve o şahsı yenik ekin gibi delik deşik ettiği nakledilmiştir. Deylemi'den rivayet edildiğine göre Ebu Nuaym Hazretleri diyor ki, ben ashab-ı file atılan taşları gördüm. Nohut kadar, mercimekten biraz büyük bir sırça kırığıyla ayrılmış sanki bir zafar boncuğu gibiydi diyor. İbni Abbas ise fındık büyüklüğünde olduğunu söylüyor radıyallahu anhuma. İbni Merduye'nin rivayetinde koyun gübresi kadar olduğu söyleniyor. Allah Teala fil vakasından yüzlerce sene önce Lut kavmini helak ederken siccili onların üzerine de attırmıştı. Allah'a iman etmedikleri ve homoseksüellik gibi çok kötü ahlaksızlık ve hayasızlığı terk etmedikleri için Lut Aleyhisselam'ın kavmini de helak edilişi aynı şekilde bizlere anlatılıyor. Her birinin üzerinde kimin beynini dağıtacağı yazılmış taşlar sanki birer mitralyöz gibi Ebrehe'nin ordusunun üzerine inmeye başlar. Çünkü ordunun sahibi böyle emretti ordusuna. Atılan her bir taş bir askerin beyninde patlar ve üzerinden girip altlarından çıkar. Ve çok geçmeden fecealehum keasfin me'kul, sonunda onları yenilmiş bir ekin gibi yaptı. Koskoca ordu, Allah'la savaşabileceğine inanan, Kabe'yi yerle bir edeceğine güvenen, bu gücü kendisinde gören koskoca ordu yenmiş ekin yapraklarına dönüverir. Veya kelleleri soyulmuş ekin yapraklarına veya hayvanlar tarafından yenip de dışarı atılan dışkıya, posaya, gübreye dönüverir. İçinde hayvanların dolaştığı, ezip çiğnediği hurda, huş olmuş bir ekin yaprağı haline geliverirler. Mağrur Ebrehe de onun küfrüne, tuğyanına, hizmet adına oraya kadar gelmiş askerleri de hepsi helak olur. 60 bin insan bir anda yok edilir. Çünkü değerli dostlar, Allah'la savaşmak başkalarıyla savaşmaya benzemez. Evet, bir operasyon düzenleniyor. Yeryüzünün en güçsüz orduları tarafından yeryüzünün en güçlü ordusuna karşı bir operasyon düzenleniyor Allah tarafından. Ve yeryüzünün en büyük ordusu yeryüzünün en küçük ordusuna mağlup. Kuşlar ne güçleri var ki onların ve işini bitirdikleri ordu da yeryüzünün en büyük ordusu. Allahu Ekber. Ya Rabbi sen ne büyüksün. Ya Rabbi sen ne yüce bir Allah'sın. Rabbim sana gerçek manada kamil bir iman ile iman etmeyi bizlere nasip eyle.
İşte değerli dostlar, Allah'la savaşa tutuşan fil ordusunun akıbetini gördük. Yeryüzünde Allah'ı ve Allah'ın ayetlerini reddeden, onun hakimiyeti, rububiyetini reddedip hakimiyeti kendilerinde gören, yeryüzünde tanrılık taslayan, Allah'ın arzında, Allah'ın kullarının, Allah'ın ayetleri istikametinde bir hayat sürmelerine müsaade etmeyen, Allah'ın arzında Allah'a hayat hakkı tanımayan, kulları ibadetten alıkoyan insanların sonunu ve akıbetini biz bu sureyle öğreniverdik. Rabbimiz bize böylece Allah'a karşı Allah'ın kullarını ezmeye çalışanların sonunu öğretiverdi bize Rabbimiz. Bazen bir rüzgarla, bazen bir bulutla, bazen bir ses, bir sayha, bir çığlıkla, bazen suyla, bazen bir sinekle, bazen bir denizle, bazen kuşlarıyla, bazen de birkaç tane melekle yakalayıverir Allah. Tarih hep bunun örnekleriyle, şahitleriyle doludur. Bunlar hepsi de sonunda mağlup oldular. Hepsi de ellerindeki güç ve kuvvetlerinin, imkan ve saltanatlarının, ordularının hiçbir işe yaramadığını gördüler. Hiçbirisi Allah'ın ayetlerini yalanlamalarının ve onlarla savaşa tutuşmalarının karşılığı olarak Allah'ın kendilerine takdir buyurduğu azaptan kurtulamadılar. Bir bakın ki tarih bunun örnekleriyle doludur. Değerli dostlar, işte Rabbimiz Fil suresiyle bize çok önemli mesajlar veriyor. Diyor ki, ey Rabbinizin Fil suresiyle muhatap olan 21. asrın insanları, sizler görmediniz mi bu gerçeği? Anlamadınız mı Rabbinizin fil ordusuna ne yaptığını? Veya okumuyor musunuz kitabınızda Allah'ın kendisiyle savaşa tutuşan geçmiş toplumlara neler yaptığını? Görmüyor musunuz öncekileri? Görmüyor musunuz Rablerine isyan ederek bir hayat yaşayanların sonlarını? Halbuki diyor Allah, biz onları sizi yerleştirmediğimiz biçimde yeryüzüne yerleştirmiş, onlara gökten bol bol yağmurlar vermiş, altlarından da ırmaklar akıtmıştık. Ama onlar Rablerine isyan ettiler. Rablerinin ayetlerini reddettiler. Allah'ın ayetleriyle, Allah'ın elçileriyle, salih velilerle mücadeleye tutuştular. Kitaba rağmen, peygambere rağmen kendi kendilerine hayat programı yapmaya kalkıştılar da biz onları yakalayıverdik ve onların hepsini helak ediverdik. Kendilerine azabımız geldiği zaman da tüm bu imkanları, güçleri, kuvvetleri, boyları, posları, medeniyetleri, ekonomik güçleri onlara hiçbir fayda sağlamadı. Öyleyse ey şu anda bu Kur'an'ın muhatapları, Örneklerini sunduğumuz toplumların başına gelenlerin sizin de başınıza gelmesinden sakının. Sizin onlardan farklı hiçbir yanınız, hiçbir özelliğiniz yok. Allah katında sizin onlardan farklı bir haliniz yok. Öyleyse bilin ki Allah'ın kitabına ve onun peygamberine müracaat etmek ve boyun eğmek zorundasınız. Evet değerli dostlar, bu surede bitti. Rabbimiz Fil suresini en güzel şekilde anlayıp iman eden ve bu imanlarıyla hayatlarını düzenlemesi gayreti içerisine giren kullarından olmayı hepimize nasip eylesin. Hepimizi sevdiği, razı olduğu ve Kur'an ve sünnetin gölgesinde hayaten tayyibeh, temiz bir hayat yaşayan bahtiyar kullardan eyleyiversin diyor. Hepinizi emanetleri zayi etmeyen Allah'a emanet ediyor. Hayırlı, huzurlu günler diliyoruz efendim.